Geçtiğimiz günlerde Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Diyarbakır'a gitti. Diyarbakır'da gerçekten bazı ziyaretler gerçekleştirdi ama biliyorsunuz Diyarbakır anneleriyle bir araya geldi ama nasıl bir araya geldi? Oradaki ayrıntılar neler? Diyarbakır annelerinin de ona tepkisi var. Neler söyleyeceksiniz bu Diyarbakır ziyareti için?
Bence yan yana falan gelmedi.
Gelmedi mi?
Yani kimle geldi? Hiç kimseyle gelmedi. Otel odasının telefonunu birisi arıyor.
Bazı medya kuruluşlarında böyle haber. <laughs> Diğerlerinde de buna ilişkin yalanlamalar var.
Şimdi zaten diyor ki bakın Diyarbakır anneleriyle görüştü diyor. Zaten burada bir tane hanımefendi var. Onu da zaten çıkan habere göre o da evladını zannediyorum terör örgütünün elinden geri almış.
Hı hı.
Sen buraya niye geldin diye azarlamışlar. Bakın. Çıkan haberlere bakın. Kılıçdaroğlu Diyarbakır anneleriyle görüştü.
Hı hı.
Kılıçdaroğlu Diyarbakır anneleriyle görüştü Cumhuriyet. Kılıçdaroğlu Diyarbakır anneleriyle görüştü Anka.
Bu bir görüşme fotoğrafı değil mi?
CHP fotoğraf servisi.
Nasıl yansıdı bu fotoğraflar o zaman?
Şimdi ben size bunun VTR'sini getirdim. Şimdi herkes izleyecek, görecek. Görüşmüş mü, görüşmemiş mi? Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu evlat nöbeti tutan anneleriyle bir araya geldi. Zaten Diyarbakır anneleri denilmiyor. HDP'ye karşı en ufak bir tepki yok.
Hı hı.
Arkadaşlar hazırladılarsa o görüntüyü bir versinler Diyarbakır.
Peki arkadaşlarımız hazırlamış.
Diyarbakır anneleri ne demiş?
VTR'miz hazır. Bakalım böyle bir görüşme gerçekleşti mi? Bir araya geldiler mi, gelmediler mi? Diyarbakır anneleri ne diyor?
Evet.
Kemal Kılıçdaroğlu Diyarbakır'a gelmeden önce CHP'li yetkililer bizlerle iletişime geçtiler. Bize dediler ki sizinle otelde görüşebilir miyiz? Otelde Kemal Kılıçdaroğlu sizin dertlerinizi dinlesin diye bizle iletişime geçtiler. Biz aileler olarak Kemal Kılıçdaroğlu'nu protesto ettik. Bizimle iletişime geçeceğin yer otel değil, HDP il binası, Diyarbakır il binasıdır dedik. İki arkadaşımızı gönderdik. Talebimizi onlara iletmesini söyledik. Arkadaşlarımıza kumpas hazırlayıp görüntü aldılar ve sanki Kemal Kılıçdaroğlu bizimle, ailelerle görüşmüş, bizim sorunlarımızı, bizim taleplerimizi dinlemiş gibi gösterdiler ve o şekilde basına yaydılar. Ben buradan Kemal Kılıçdaroğlu'na sesleniyorum. Diyarbakır'da bütün STK'larla, bütün sivil toplum kuruluşlarıyla, diğer siyasi partilerle, HDP temsilcileriyle görüştün. Biz seni buraya HDP Diyarbakır il binası önüne bekliyoruz. Otele beklemiyoruz. Bizim çocuklarımızın kaçırıldığı yer burası. Otel değil.
Yani bu haber yalandır. Kimse inanmasın. Bizi ziyarete gelmemiştir.
Kılıçdaroğlu, yalan dolanla hiçbir yere varamayacaksın. Geleceksin.
Bizim burada gururlu duruşumuzu, annelerin duruşunu, feryadını sen bulandıramazsın.
Evet izledik, bir yalanlama var. Biz kimseyle görüşmedik diyor anneler. İsyan ediyor. Siz ne diyeceksiniz?
Yalanlamadan ziyade yalan zaten. Şimdi Diyarbakır'da HDP binasının önünde anneler nöbette.
Hı hı.
Zaten kaç yıl geçti arada? Sayın Kılıçdaroğlu bir kere gelmedi. Şimdi bugün oraya gitmiş. Niye gitmedi HDP binasının önündeki anneleri ziyarete?
Değil mi? Görüşecekse orada görüşmesi gerekir diyorsun.
Çünkü HDP ile kendi aralarında bir gizli ittifak var. Bu maskesi düşer. Ortalık karışır. Olay çıkar. Orada HDP ile yapmış olduğu işbirliğine zedelememek için orada gidip Diyarbakır anneleriyle görüşmedi. Bunun başka bir anlamı yok. Ne kadar acı değil mi? Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu bir Türkiye Cumhuriyeti var. Bir Cumhuriyet Halk Partisi var. Ve sizin ülkenizi bölmek isteyen bir PKK terör örgütü var. Onun arka bahçesi gibi çalışan bir HDP var. Kılıçdaroğlu gelip vatanı için, milleti için mücadele eden anneleri ziyaret edemiyor. Sonra şehit cenazelerine niye tepki gösteriyorlar? Niye kendisine karşı bir bağırışta, çağrışta, eylemde bulunuyorlar diye onlar da çıkıp konuşma yapmaya çalışıyor. Yani tabii ki size tepki gösterecek insanlar ne yapacaktı? Böyle bir rezalet olabilir mi? Diyarbakır'da gidip de orada anneleri ziyaret etmemek ne demek? Ayrımcılığın en büyüğü. Ama Selahattin Demirtaş'ın babasını ziyaret etmeyi biliyorsun. Arkadaşlar onun görüntüsü var mı? Versenize.
Bir onu da verelim, evet.
Yani biz konuşurken ortaya versinler ekrana.
Selahattin Demirtaş'ın babasıyla evet görüştü.
Selahattin Demirtaş'ın bakın buyurun babasıyla görüşüyor.
Şimdi görüntüleri var.
Diyarbakır annelerine gidemiyorsun ama orada Selahattin Demirtaş'ın babasına gidip görüşmeyi biliyorsunuz. Ya insanların çocukları kaçırıldı. Çocukları dağa götürüldü. Onlara hiç acımıyorlar. Onlarla alakalı en ufak bir destek, mücadele onlar için hiçbir şey yok. Ama gidip Selahattin Demirtaş'ın babasıyla kakara kikiri. Görüyorsun. CHP'liler bence siz de buna layık değilsiniz. Yani sizler de bu kadar ülkesi için, vatanı, milleti için, yani birçoğunuz askerlik yapmış, vatanı, milleti için mücadele etmiş olan insanlarsınız. Ya sizin partiniz ne tarafa gidiyor hala görmüyor musunuz bunu? Bir maske takmışlar. Sizi kandırmaya çalışıyorlar. Görüyorsunuz işte.
900 günü aşkın bir süredir Diyarbakır anneleri orada ve gerçekten sitemleri de vardı daha önce hiç ziyaret edilmediklerine dair.
Tabii. Ya bir internette de bir haber çıktı.
O da çok önemli bir haber, evet.
Aynen öyle. Erdoğan Toprak ailelerin katıldığı öğretmen evine geliyor. Ve yukarıdan telefonla arayıp herkesin aşağı inmesini istiyor.
Hı hı. İsim listesi istiyor.
İsim listesi istiyor. Aileler de tepki gösteriyorlar. Aralarından da bir tanesi aşağıya iniyor. Onun da çocuğu daha önce de gelmiş.
Hı hı.
Annelerde buluşmuş, çocuğuyla buluşan anne.
Orada diğer ailelere destek veriyor.
Sen de buraya niye geldin diye, senin oğlun zaten döndü. Burada ne arıyorsun diye o kişi tersleniyor. Şimdi bu nasıl bir durum? Ya siz insanları otele ayağınıza şov yapmaya mı çağırıyorsunuz? Ya insanlar kaç gündür orada çadırın içerisinde kar, kış, soğuk, yaz, kış demeden nöbet tutuyorlar.
Vay efendim otelde geleceklermiş. Sayın Kılıçdaroğlu ile görüşeceklermiş. Böyle saçma bir durum olabilir mi? Yazık günah ya.
Gitmesi o ittifakın zedelenmesine sebep olur muydu oraya gitmesi yani?
Şüphesiz. Şüphesiz. Yani bunda hiçbir şüphe duymuyorum.
Ama yine de es geçmek istemedi bir taraftan. Oraya gitmeyeyim ama bir görüntü vereyim mi dedi.
Yani görüntü vermek istedi. Aklı sıra Diyarbakır annelerini kullanabileceğini düşündü.
Ziyaret ettim.
Kullanabileceğini düşündü. Hayır, neredesin sen? 900 gündür yoktun. Şimdi mi aklınıza geldi Diyarbakır annelerini ziyaret etmek? Hadi ziyaret etmeye gelmişsiniz, bir de ayağınızı çarptırıyorsunuz. Böyle bir saçmalık olabilir mi Duygu?
Hı hı. Evet.
Evet.
Peki. Biliyorsunuz Diyarbakır'da Dicle Toplumsal Araştırma Merkezi ile Kılıçdaroğlu bir basın toplantısı gerçekleştirdi.
Evet.
Burada gerçekten skandal açıklamalar yapıldı Mehmet Vural tarafından, DİTAM Başkanı tarafından. Şimdi arkadaşlarımız VTR'sini hazırlamış, bir verelim, üstüne konuşalım.
Özellikle bu güneye ve Rojava'ya yapılan askeri baskınların, askeri operasyonların artık son bulması gerekir diye düşünüyoruz.
Sınır ötesi operasyonlar dursun dediler. Kılıçdaroğlu tek kelime edemedi.
Bu artık biraz da bir halkı ezme operasyonudur.
Diyarbakır'da DİTAM Başkanı'nın sınır ötesi operasyonlarla ilgili skandal sözlerine CHP lideri sessiz kaldı.
Askeri baskınların, askeri operasyonların artık son bulması gerekir diye düşünüyoruz.
Kemal Kılıçdaroğlu, Sözde Araştırma Merkezi DİTAM'ın Diyarbakır'daki toplantısına katıldı. Toplantıda Kahraman Mehmetçiğin PKK'lı teröristlere karşı düzenlediği sınır ötesi operasyonlar eleştirildi, şanlı Türk Silahlı Kuvvetlerine dil uzatıldı.
Özellikle bu güneye ve Rojava'ya yapılan askeri baskınların, askeri operasyonların artık son bulması gerekir diye düşünüyoruz. Çünkü bunlar artık normal bir terör operasyonu falan değil. Bu artık biraz da bir halkı ezme operasyonudur.
Bu skandal açıklamalar karşısında Kılıçdaroğlu suskunları oynamayı tercih etti.
Özellikle bu güneye ve Rojava'ya yapılan askeri baskınların, askeri operasyonların artık son bulması gerekir diye düşünüyoruz.
Evet, DİTAM Başkanı'nın açıklamalarını duydunuz. Sınır ötesi operasyonlara ilişkin bir açıklama yapmış ve bunlar halkı ezmektir. Artık bu operasyonların durması lazım demiş. Ne diyeceksiniz bunun için?
Yani Mehmetçiğimizi kötülemiş. Sayın Kılıçdaroğlu da susmuş.
Hı hı.
Yani tabii bunları görmek son derece üzücü. Ama tabii ben burada bu görüntülere bakınca aslında aklıma şöyle bir diyalog geldi. Hazreti Süleyman'la kanadı kırılmış kuşun kendi arasındaki diyaloğu. Yani bir derviş tarafından bir kuşun Biliyorsunuz kanadı kırılır. Ve bununla alakalı olarak da Hazreti Süleyman bir soru sorar. Der ki neden oradan kaçmadın? Kuşa. Kuş da der ki dervişlik hırkasını giymiş. Ve ondan dolayı da bana zarar vermez diye düşündüm. Ve o yüzden de ondan kaçmadım der. Sonra işte Hazreti Süleyman hemen hüküm verir. Ve der ki hemen kısas uygulansın ve dervişin kolu kırılsın der. Sonra kuş buna itiraz eder. Der ki onun kolunu kırmayın. Üzerindeki hırkasını alın çünkü o hırkayla beni kandırdı der. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun da durumu aynı. Yani üzerinde Atatürkçü hırkasını giymiş, demokrasi hırkasını giymiş, efendime söyleyeyim barış söylemleri hırkasını girmiş ama yan tarafta Mehmetçiğimize operasyon yapacak. Mehmetçiğimizi öldürmek üzere hareket eden kişileri yanında susuyor. Niye? Çünkü onlar bizim devletimizin kolunu kanadını kırmak istiyor. Şimdi Gezi Parkı'nda aynısını yapmadılar mı? Yeşili savunuyoruz dediler, hırkayı giydiler. Bir yandan döndüler, her yeri parçaladılar. Üçüncü köprü dursun dediler. Üçüncü havalimanı dursun dediler. Şimdi bizim toplum olarak burada aslında görmemiz gereken ne biliyor musunuz? Bunların giydiği hırkaların içinde kimler var? Bu söyledikleri hırkaların içindekiler kim? Bunu bilirsek ne bacağımız kırılır ne kolumuz kırılır. Ama bunu bilmezsek, şimdi düşünsenize birisi var, Cumhuriyet Halk Partisi'nin lideri, Mustafa Kemal'in itleri diyor, çok affedersiniz HDP'liler kendilerine.
Hı hı.
Gidiyor onlarla fotoğraf veriyor, bir araya geliyor. Bunun üzerindeki hırkada demek ki Atatürkçülük yok. İçinde yok yani. O hırkanın içindeki bulunan kişide Atatürkçülük yok.
Varsa bir araya gelmemesi lazım diyorsunuz.
Mümkün değil. Mümkün değil. Şimdi ben kendi adıma söyleyeyim. Ben terör örgütü savunucusu, terör örgütüne destek veren bir insanla yan yana gelmem ve o insanla hiçbir şekilde konuşmam. Ama bunlarda öyle bir durum söz konusu değil. Yanında Mehmetçiğin yaptığı operasyonlara hakaret ediyorlar. Kemal Kılıçdaroğlu susuyor. Bu nasıl bir durum ya? Bu nasıl bir anlayış? Bu nasıl bir bakış? Bunu anlamak mümkün değil. Şimdi Cumhuriyet Halk Partililer o zaman yani Erdoğan'ı devirmek için her ne yapılırsa yapılsın mübah diyorlar. Böyle bir mantık olabilir mi ya? Yalnız da o kadar Mehmetçik hayatını kaybetti. Şehit oldu. Siz kalkıyorsunuz orada Mehmetçiğe karşı yapılan lafların yanında da susuyorlar. İşte yarın bunlar iktidar olsa Fransa yanında istediğini diyecek. Amerika istediğini diyecek. İngiltere istediğini diyecek ve bunlar susacak.
Tepki vermezler mi?
Tıpkı Ecevit gibi el pençe dururdu ya Amerikan başkanının önünde. Bunlar da aynısı işte, aynı zihniyet zaten. Bir farkları yok yani.
Maalesef bunlar böyle.